Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün size Kazanio görev yap para kazan uygulaması tanıtacağım. Sitesi tanıtacağım. Arkadaşlar bu uygulama günlük beş altı yedi T L civarında para kazandırıyor. Bu görevleri yaparak ve ödül görevlerini yaparak para kazanabilirsiniz. Bakiyeniz zaten bakiye kısmında kırk yedi lira elli kuruş yansıyor arkadaşlar. Şu anda on kuruşluk görev arkadaşlar. En çok kazandıran bu site arkadaşlar. Mesela ne diyor? Yatırı ta-, kazanıyor tanıt diyor arkadaşlar. Mesela tariflere uyunuz. Eskiden bu görev yaparım. Okuyalım arkadaşlar. Videonuz en az iki dakika olmalıdır. Video başlığı sizi bırakılmış para kazanmaya alakalı yatırıcı ve güzel izleme sayısını ulaşmak için başlık yazabilirsiniz diyor arkadaşlar. Ee, buradan işte bunu yapıyoruz arkadaşlar. Kazanio tanıtıyoruz. İşte bu buradan görevler yaparak mesela web site ziyareti yapıyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Hemen direkt beş kuruş kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu sol sağ üst üç nokta kısmına geldiğimiz zaman adınız gözüküyor arkadaşlar. Benim Emre iki bin yirmi iki. Buraya tıkladığınız arkadaşlar bak yeni üst zaten kırk yedi lira elli kuruş arkadaşlar. Hesabın kısmı, görevler kısmı, ödül, ödül görevleri, ödül topla, para çek, kazanıyor market arkadaşlar. Buradan ürünler satın alabiliyorsunuz. Mesela on beş T L'lik, altmış T L'lik, on iki T L'lik, elli beş T L'lik, otuz sekiz T L'lik, seksen dört, yirmi beş, elli, yirmi, elli, yetmiş beş T L arkadaşlar hediye kartları alabiliyorsunuz. Buradan kanıtları, benim onay bekleyen var mı bakalım. Yok. Buradan kanıtlarınız arkadaşlar. Burada duyurular var. Siz kazanıyor benim linkimle kayıt olduğunuz zaman ekstra bonus kazanacaksınız. Ama benim linkimle üye olursanız bonus kazanacaksınız arkadaşlar. Destek merkezini tıkladığımızda benim destek merkezim yok. Değerli üyelerimiz, bir destek talebi oluşturmadan önce lütfen duyurular kısmını okuyunuz. Bazı sorularımızın cevabı orada yer almaktadır. Yani şu üç, üç soruyu diyor arkadaşlar. Para çekme alt limiti sadece on T L arkadaşlar. İ B A N'ı yirmi üç T L, Papara'yı on T L. Her kullanıcıya bir günde ödeme yapılıyor arkadaşlar. Bir Papara veya I B A N'ı birden üyelik için ödeme yapılmaz. Yani üyelik açmayın arkadaşlar. İkinci üyelik ban yersiniz. Hem ödemeniz yapılmaz hem ban yersiniz arkadaşlar. Lütfen para çekme talebini oluşturmadan önce zorunlu görevleri tanımladığında ve duyurular sekmesini incelediğinizden emin olunuz arkadaşlar. Benim linkimde üye, üye olduğunuzda ödül görevlerinden ekstra bonus kazanacaksınız arkadaşlar. Kazanan her kullanıcının sadece bir üyeliği bulunabilir. Çoklu hesap kullanan veya aynı kanalı farklı hesaplardan gönderilen sistemi kalıcı olarak uzaklaştıracak arkadaşlar. Buradan işte görevleri yaparak günlük beş altı T L kazanabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip linkimden üye olup kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bir yorum yaparsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Benim linkimle üye olun. Ekstra bonus kazanın. İyi günler, iyi saçlar, iyi bol kazançlar arkadaşlar.